Bugün İran'da yaşananlara bakınca şunu çok net söylemek gerekiyor. Bu bir özgürlük hareketi değil. Bu bir ülkeyi içeriden çökertme operasyonudur. Ve bu operasyonun arkasında Amerika ve İsrail vardır. Bir ülkenin iç karışıklığını körükleyip, sokakları kaosa sürükleyip, sonra da demokrasi ve insan hakları nutukları atmak, bu hangi ahlaka, hangi hukuka, hangi demokrasi anlayışına sığar? Daha vahimi şu, Türkiye'de bazı insanlar çıkmış İran'daki sokak hareketlerine destek veriyor. Ama bu destek İran halkına değil, Amerika ve İsrail'in planlarına destektir. Şunu soruyorum. Bir ülkeye başka bir ülkenin müdahale etmesini savunmak hangi cumhuriyetin fikridir? Hangi insan haklarının, hangi demokratik değerlerin ürünüdür bu? Mustafa Kemal Atatürk yaşasaydı şunu çok net söylerdi. Bir devletin kaderi başka devletlerin eline teslim edilemez. Hiçbir ülke başka bir ülkenin iç işlerine karışamaz kardeşim. Ama bakıyoruz kendini Atatürkçü diye tanıtan bazı kesimler bugün Amerika ve İsrail'in İran'a müdahalesine alkış tutuyor. Bu büyük bir çelişkidir. Kendinizle çelişiyorsunuz. Bu tehlikeli bir zihniyettir. Bu kişiler araştırılmalıdır. Çünkü bugün İran'a müdahale edilsin diyenler yarın sıra Türkiye'ye geldiğinde de aynı şeyi savunacaktır. Bu işin bahanesi değişir, hedefi değişmez. İran'daki hükümetin bugün düşmesi sadece İran'ı ilgilendirmez. Bu bölgenin dengelerini alt üst eder. Ve evet, sıranın Türkiye'ye gelmesini çok daha kolay hale getirir. İran'ın iç siyaseti elbette tartışılır. Ama önce ülkenin bütünlüğü korunması gerekiyor. Önce dış müdahale püskürtülür, iç meseleler başka ülkelerin tanklarıyla, parasıyla, istihbaratıyla olmaz, çözülmez. Bu yüzden şunu açıkça söylüyorum. İran'da mesele hükümet değil. Mesele şu an egemenlik. Ve egemenliğini kaybeden bir ülkenin ne demokrasisi kalır, ne özgürlüğü, ne de ülkesi.